Selam dostlar, hoş geldiniz. Evde spora başladım serisinin 3. haftasındayız. Bugün yine göstereceğim antrenmanı bu hafta içinde 4 kere uygulamanızı isteyeceğim. Bu program bittikten sonra da bu serinin 4. hafta programına geçmenizi isteyeceğim. Önce bir ısınmayla start verelim. Evde matınız yoksa yere üstünde rahat çalışabileceğiniz bir şey serebilirsiniz. İsterseniz videoyu durdurup eşyalarınızı hazırlayabilirsiniz. Birkaç tane oturuşumuz vardı. Eğer dizlerinizde herhangi bir sorun yoksa ve bu sizi rahatsız etmiyorsa bağdaş kurarak oturabilirsiniz. Bir diğer oturuş, dizlerin bükülü, ayakların mindere basıyor. Buradaki ayrıntı bedenini dik tutmaya çalışacaksın. Bedenin bükülüyorsa bağdaşı tercih et. Ya da ayaklarını tamamen düz uzattığında dikliğini koruyabiliyorsan bu oturuşu da tercih edebilirsin. Ben bağdaşı tercih edeceğim. Kollar yanda, yavaş yavaş omuzlar geriye daire. Bir ısınalım yine. Nefes al ver. Omuzları durdurduğun öne daire başlıyor. Yine nefes al ver. Son. Harika. Kolların rahat. Başını yavaşça sağa ve sola yatır. Boynunun iki yanında hafif bir esneme hisset kafi. Esnet, rahatlat, nefes al ver. Ortada tuttum başını ve öne, hafifçe geriye. Eğer boynunda herhangi bir problem varsa, geriye attığında boynunu ağrı ve acı hissediyorsan, geriye kısmını kullanmayabilir ya da çok küçük yapabilirsin. Nefes al ver. Son. Ortada tuttun. Şimdi yavaş yavaş mindere yatacağız. Yatışımızı hatırlayalım. Minderin ön kısmındayım. Arkamda sırtımı koyabileceğim bir minder boşluğu var. Ellerimle bacaklarımdan destek aldım ve vücudumu büktüm. Omurlarımı yavaş yavaş mindere yerleştirdim. Bacaklarımı topladım. Yine ısınma ve aktivasyon için iki hareket daha yapıp antrenmana geçeceğiz. İlki mekik crunch yani. Eller ensede, dirseklerin açık, ayakların arası açık ve rahat, mindere bastın. Nefes vererek sık karnını, bak karnına, nefes al. Yat geriye, bu birdi. Tekrar. 2. Nefes al, yat geri. 3 geliyor. Nefes al.
Tekrar. Bir 5 tane daha yapacağız. Dirseklerin kapanmak isteyebilir. Buna müsaade etme. Dirsekleri açık tut. Nefes alarak yat, zemini hisset. Nefes vererek başını kaldır. Çeneni çok göğsüne yapıştırma. Son 2. Arada hafif bir boşluğu koru ve son. Başını koydun. Şimdi ellerin iki yanda, avuç içlerin minderde. Topukların ne sana çok yapışık ne senden çok uzak. Dizlerinin rahat ettiği bir açıda tut ve ayaklarını kalça genişliğinde aç. Ayaklarının altında zemini, minderi hisset. Ellerin yanda, ellerinden de destek alarak nefes ver ve kalçayı yukarı doğru kaldır. Kalça kasını sıktın. Omurgayı yavaş yavaş yuvarlayarak ve nefes alarak bedenimizi mindere indirdik. Tekrar ver nefes, yüksel. Kalçayı sık. Nefes al, yavaş yavaş kendini mindere bırak. 3 geliyor. Nefes al. Tekrar 4. Nefes al, koy. 5 tane daha yapacağız. Nefes al, koy. Son 3'tesin. Sık karnını. Kalçaya odaklan, sık ve yavaşça bırak. Tekrar. Bedenini yerleştir. Bir tane daha. Belin ağrıdıysa karnını çok aktif tutmadın demektir. Ve koydun. Bir tane derin nefes molası. Okey. Belimizi kontrol altında tutmak için mindere yerleştirmiştik. Bu harekete zaten alıştık. Sağ dizini bükülü havaya kaldır. Sol da havada ve başını kaldır, karnına bak. Bedeninin sırt kısmını mindere yerleştirdin. Şimdi sağ dizini tutup kendine doğru çektin. Solu ileri doğru uzattın. Sol diz düz. Ayakların balerin gibi point. Nefes vererek değiştir. Ver nefes, değiştir. Devam. Şimdi burada birkaç tane ayrıntı var. Eğer boynun çok ağrıdıysa ellerini enseye alabilirsin. Bacakların kendi hareketine kendi devam edebilir. Eğer dizlerin üzerinden tutup çektiğinde dizlerinde ağrı ya da acı hissediyorsan üstten değil de alttan tutarak çekebilirsin. Ayaklarını balerin gibi point yaptığında kramp girecek gibi hissediyorsan pointi bozabilirsin. Ayaklarını rahat tutabilirsin. Karnına bak, nefes ver. 3 çift daha yapalım. Sağ, sol çek. 2. Son çift.
Burada kaldı bacakları. Yavaşça başını geriye koy. Sağ ayağını yere koydun, sol ayağını yere koydun. Bir nefes al. Şimdi başka bir hareket gelecek. Yine hareket için hazırsın. Sağ dizini bükülü kaldırdın, solu da kaldırdın, belini ve sırtını yerleştirdin. Başını kaldır, karnına bak. İki bacağın da yukarıda düz. Ayakları yine balerin gibi point. Sağ bacağını ne kadar yukarıdan tutabiliyorsan o kadar yukarıdan tutup hafif aşağı indirdin. Çift nefes ve değiştir. Değiştir. Devam. Hareketi yaparken yine ayaklarına kramp girecek gibi oluyorsa ve bu seni rahatsız ediyorsa ayaklarını hafif bozabilirsin, rahat bırakabilirsin. Hedef karnının çalışması ve arka bacaklarının esnemesi. Eğer harekette dizini tamamen düz tutamıyorsan hafif bükülü çalışabilirsin ama çok fazla bükme, yine arka bacağının esnemesini hisset. Nefes ver. Bir çift daha yapacağız. Sağ. Dizlerini büktün. Başını yavaşça geriye koy. Sağ ayak yerde ve sol ayak yerde. Karnın bir dinlensin. Bir setlik bir hareket daha geliyor. Bir derin nefes al. Harika. Şimdi minderde ayakların arasını biraz açık tutmanı isteyeceğim. Minder genişliğini kullanabilirsin. Başını kaldır, karnına bak ve sırtını, belini iyice yerleştir. Ellerin iki yanda. Nefes vererek sol elinle sol topuğuna doğru hamle yap. Dokunabiliyorsan dokun. Ver nefes, sağ elinle sağ topuğa. Devam. Her iki tarafa da nefes ver. 2 yaptık. 3, 4. Omurganın üst kısmını sağa ve sola doğru bükmeye odaklan. Yukarı doğru çok fazla kalkmana gerek yok. Sadece yan karın kaslarına odaklan ve onları sık. Son çift. Bedenini merkeze getir ve yavaşça başını geriye koy. Bir nefes al. Şimdi bacaklarla ilgili bir hareket yapacağız. Minderde yan yatmanı isteyeceğim. Bedenini yerleştir. Eğer herhangi bir boyun problemin yoksa ve elinle şöyle destek verdiğinde rahat yatabiliyorsan bunu kullanabilirsin. Herhangi bir boyun problemi geçmişiniz varsa ya da ağrı hissediyorsanız o pozisyonda kolu yatırıp komple başınızı kolunun üzerinize koyabilirsiniz.
Ben bunu kullanacağım. Bacakların ikisi de düz. Belimizi kontrol altında tutmak için, hareketi daha rahat yapabilmek için bacaklarınızı biraz ön çapraza taşımanızı isteyeceğim. Üstteki ayağımız flex, yani ayağı bilekten kendine doğru çektin. İki bacağın da düz dizlerden, elin sana destek veriyor. Nefes vererek yukarı ve aşağı nefes aldım. Tekrar. Nefes al. 3 geliyor. 15 tane yapacağız. 4. Yukarı ver nefes. Karnın sıkılı. Kalçan hareketi yaparken geriye doğru düşmek isteyecek. Buna müsaade etme, pelvisini düz tut. Ve tam olarak bacağının yan tarafına odaklan. Oraya çalışıyoruz. Ayak parmaklarına ya da bileğine kramp girecek gibi olduysa hareketi ayak kısmında bozabilirsin. Yukarı nefes ver. 3 tane daha. Son. Ayaklarını üst üste koydum. Hemen bunun peşine bir tane esneme koyalım. Sonra diğer bacağa geçeceğiz. Üstteki çalıştığın dizini bükerek kendine doğru çek. Alttaki bacağın uzun ve aynı yerde duruyor. Az önce sana destek veren kolunu göğüs hizasında ileri doğru uzattın ve başını mindere koydun. Ellerin üst üste. Ve nefes vererek üstteki elini kolunu yavaş yavaş açıyorsun yan tarafa doğru. Biraz burada kal. Bacağının yan tarafı esnesin. Belin esnesin. Rahatla. Nefes al ver. Ve bedenimizi kapattık. Belimizin sağlığı için daha önceki videolarda da konuşmuştuk. İki dizini karnına çek. Ellerinden destek alarak kendini kaldır ve doğrul. Şimdi diğer tarafa yatacağız. Bacaklarımızın yönünü değiştirdik. Kendini mindere yerleştir. Yine hatırla, ister bu yatışı ister bu yatışı kullan. Hangisi senin için daha uygunsa. Bacakların ikisi de düz dizlerden hafif ön çapraza taşıdın. Belin yerleşik, karnın sıkılı. Üstteki elin sana destek veriyor. Üstteki ayağının bilekten flex yaptın ayağını. Nefes vererek yukarı ve aşağı. Buyurun başladık. Ver nefes. 2 geldi. Karnın sıkılı. Bacağın kontrol altında olsun. Yukarı giderken nefes ver. Kalçanın geriye düşmesine müsaade etme. Önde tut. Nefes ver. Zorlandıysan ayağını bozabilirsin. 4 tane daha.
Son geliyor. Harika. Yine üstteki dizini bükerek karnına doğru çek koy. Başını yerleştir ve alttaki kolunu göğüs hizasından ileri doğru uzat. Avuçların üst üste. Ver nefes, aç kendini. Biraz burada esne, rahatla. Nefes al ver. Vücudumuzu kapattık. Yine dizlerini karnına çek. Kollarından destek alarak kendini kaldır. Bir tane alt bacak kaslarımız için bir hareket yapacağız. Sonra bunu da bitireceğiz. Minderde ayaktayız. Ayakların tam karşıya bakacak şekilde ve kalça genişliğinde açtım. Nefes vererek parmak uçlarına yüksel. Nefes alarak topuklarını koy. Tekrar. Nefes al, koy. Tekrar. Nefes ver yukarı ve koy. Yandan göstermeye devam ediyorum. Devam. İki tane daha yapacağız. Ve son. Okey. Minderdeyiz. Bir derin nefes al. Karnımız ve belimiz için bir tane stretching yapıyoruz. Ondan sonra bitiriyoruz. Minderde yüzüstüyüz. Vücudunu tamamen bıraktın. Ayaklarının üstü minderde. Vücudun rahat. Ellerin göğsünün iki yanında. Nefes vererek yavaşça kendini itmeye başladın. Burada karnının esnemesini hissettiysen burada kal ve omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Eğer daha gidebilirim diyorsan, hissediyorsan biraz daha it. Ama olmaması gereken şu. Omuzların hep kulaklarından uzun, karnın esniyor. Nefes al ver, kal burada. Nefes al ver. Bedenini bıraktın. Şimdi ellerini tamamen it, kendini kaldır. Dizlerini karnına çek. Topuklarına otur ve ellerin ileride. Başını mindere bırak. Esne, rahatla. Ve yavaşça doğruldun. Geçmiş olsun. Bu egzersiz serisinin 4. haftasında görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.